CarrefourSA'dan Özgür Şef'le 10 liraya aile boyu lezzet.
İrmik helvası yapıyoruz. CarrefourSA'dan alışverişimi yaptım. İrmiğimi aldım. Dolmalık fıstığımı aldım. Şekerim vardı. Tereyağı ve sütümüz var. Şimdi 2 kaşık kadar tereyağımızı tavamıza, tenceremize koyuyoruz. Eritiyoruz. Dolmalık fıstığımızı içerisine ilave ediyoruz. Onu da bir kavuralım bir güzelce. Dolmalık fıstığımız kavrulduktan sonra irmiğimizi ilave edelim. Onu da kavuralım. İrmik ekmek kabuğu rengini aldıktan sonra kavrulup içerisine yaklaşık 2 su bardağı kadar şeker ilave ediyoruz. Azıcık da onu kavuracağım. Diğer tarafta oda sıcaklığında veyahut da ılık sütümüzü biraz kavrulduktan sonra içerisine dökeceğiz. Evet, irmiğimiz ve şekerimiz kavruldu. Şimdi sütümüzü ilave ediyoruz. Kapağını kapatalım, hafif demlensin. Helvamız demlendi. Şimdi kalıbımıza dökelim. Ortasını şöyle bir kaşık yardımıyla açacağım. Ve dondurmamızı içerisine koyacağız. Servis edeceğimiz tabağın üzerine tam ters şekilde çevireceğiz. Tam dondurma içerisinde kalsın diye. İstersek üzerine tarçın serperek servis edebiliriz. Dondurmalı irmik helvamız hazır. Afiyet olsun.
Hesaplı lezzetler ve yeni tarifler için bizi takip etmeye devam edin.